Herkese merhabalar, ben Doğukan Ulutaş. Editli videolarda ve fotoğraflarda gördüğünüz kişiyim. Bugün aslında bu videoyu çekme konumuz benim kişisel fotoğraflarımı kullanıp inkaflı kelimelerle Instagram'dan bana hakaret içerikli sözcüklerle yazmaları ve karşı tarafları mağdur etmeleri. Ben iki bin on altıdan beri içerik üreticisi ve aynı zamanda iki bin on dokuzda kişisel hesabıma geçiş yaptım. Süre zarfı boyunca tabii ki de zorlandım ama bu kadar zorlandığımı ben hatırlamadım. Bütün benim fotoğraflarımı kullanan ve kullanmaya çalışan herhangi bir kişi olsun bana D M aracılığıyla zaten geliyor ve sosyal medya yardımcım da bunun hakkında bilgiler toplamakta. Hepsini P D F anlamında topluyoruz ve avukatıma, e, ileti halinde sunuyoruz. Hepsi hukuk karşısında yolunu görecek diyorum. Ee, belki sosyal medyaya ara verebilirim. Çok kısa bir ara da verebilirim. Çok uzun bir ara da verebilirim. Bunun belirli bir süreci yok. Kafamda mental olarak ne kadar dinlenebilirsem aslında. Şimdi biliyorsunuz ki sosyal medyada birçok içerik üreticiliğiyle birlikte birçok fenomenle, e, işbirliği içerisindeydim. Eskiden bu yana ne değişti derseniz, e, artık sosyal medyadan tatmin olmamaya başladım. Ve gerçekten, e, aktif olma konusunda biraz, e, sıkıntılıyım aslında. Biraz, e, geceliğin de fazlasıyla düşünüyorum bu konuları. Şu anda aşağıda bu videonun, izlemiş olduğunuz videonun aşağıda açıklamalar kısmında bulunan sosyal medya hesapları ve sosyal medya platformları sadece bana aittir. Onların dışında herhangi bir sosyal platformda bulunmuyorum ve sosyal medya hesaplarım yoktur. Haberiniz olsun. Çok teşekkürler, sevgiler, saygılar.